Küfürbaz. Terbiyesiz. Oğlum Mustafa nah çeksene lan orospu KELOĞLAN.
bin altı yüz yetmiş beş yılında yaşayan bir Keloğlan'dı.
Bu yıl iki bin sekiz veya iki bin altı yılmış. Temalı bu yapımda komedi bir çizgi filmmiş. O nedir lan gördün mü lan KELOĞLAN? Ne oluyor lan, ne oluyor? Bu KELOĞLAN prensesi kurtarıyor. Lan dur lan gözü takacağım orospu çocuğu. <laughs> Niye giremedin lan orospu çocuğu? Yine huysuz ve uzun. Lan ne kaldı lan Mustafa hissediyor. Lanet oldum lan, neredesin lan sen? KELOĞLAN her yer saklanır.
Kısacası kahramanlardır.
Temalı bu yapım bizim için.